Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Arkadaşlar genellikle on bir gündür video yapmıyorum. E, hasta olduğum için maalesef. E, şimdi bugün B S rehberini eşleştireceğiz. Ben kanalına gidelim adamın. Nerede bu adamın? Evet. E, şimdi bazıları e, yalnız kardeşim. Dur. E, yorumlara bakalım.
Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Abi Moa vermedi, oyuncu simgesi verdi. Evet abi. E, gerçekten adam kandırıcı. E, abi yeni karakter gelmedi. Abi oyuna girer girmez bakın Moas girdi. Abi canlı yayına gir. Zaten bunlara bakmama gerek yok da. Baksana o adam doğru söylemiş. Bir keresinde ben de denedim. Abi Moa vermedi. Evet doğru. Doğru abi. Bir keresinde ben de bunu denemiştim. Oyuncu simgesi veriyor sadece. Ee, başka yorum var mı? Bekleyin. Aferciniz e, bakın bu. Bu yapmış. Ee, abi simge veriyor evet ya abi. Simge vermesi e, gerçekten sinir ediyor. O yüzden dolandırıcı adam.
Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Bu videomda sizlere Satürn şöhreti rolü nasıl alınır onu göstereceğim. Gayet basit. Ayrıca bu videoda da çekiliş var zaten. Onu da hemen göstereceğim. O zaman hemen anlatmaya geçeyim. Evet, önce gördüğünüz gibi buradan aşağıda koyduğum, aşağıda sabitlediğim yorumdan e, Discord sunucuma gelmeniz lazım. Tabii ki orada önce verdiğim şartları yaparak tabii ki. Buradan tamamla diyorum.
Abi Satürn şöhretini almak yani biraz zor. Güneş şöhreti var mı la? Merak ediyorum da. Yalnız kardeşim o Mo değil. Bir kere tamam. Mo'yu normal bir şekilde elmasla alabilirsin. Ona bir şey demiyorum. Ben şu an Mo'yu açıyorum Brawl Stars'ta. Ama yalan atma. Adam yemin ederim ki yalan atıyor. Bir de bir dakika önce video çekmiş ya. Yalan atıyor. Baksana. Oyuncu simgesi vermiş diyor bazıları. Ya bu adam malı.
CapCut'tan yapmaya bakın, Neptün'ün şeyine bakayım.
Sizlere ekranda gördüğünüz şahıs hakkında kısa bir eleştiri yapacağım.
Neptün Reis'in.
Başlayalım. Öncelikle bu kanal, Brawl Stars hakkında videolar çekiyor ve videolarının kapak fotoğrafında ise ücretsize çalışan yöntemler diye yazdığını görüyorsunuz.
Satürn'e aboneyim zaten. Evet evet.
Diyeceksiniz, abi bunda ne var diye. Bunda şöyle bir şey var sayın kardeşim. Google Ödüllü Anketler adında bir uygulama var ve tüm çalışan yöntemlerini bu uygulama üzerinden yapıyor. Fakat anormal olan şu var ki, bakiyesi dört yüz iki virgül seksen dört Türk Lirası. Ben bu uygulamayı yirmi üç Eylül iki bin yirmi üçten beri kullanıyorum. Ve hiç anket kaçırmadan aktif bir şekilde kullandım. Kazandığım en fazla bakiye ise on virgül doksan sekiz Türk Lirası. Tahmin edin ben bu elemanı kaç yılda alacağım? Cidden kazık yedik. Plus'ı almak yerine giderim. F N A F koleksiyonumu tamamlarım daha iyi. Diyelim gerçekten anketler ile kazandı. O zaman videoda anket geçmişinden ne kadar sürede kazandığını gösterebilirsin. Bizim kazandığımız bakiyenin sen her videonda kırk elli katını kazandığın nedeniyle.
Ee, şimdi B S rehberini yarın, yani pek okula gideceğim maalesef, dört gündür okula gitmiyorum. Konsantre çünkü. Ee, kimi geliş eleştireyim sonra? Şeyi eleştireyim bence. Mete Kayagil'e. Mete Kayagil'i eleştireceğim. Bunlar niye filmlere hep var ya? Ee, yarın bence Ferit'i eleştirebilirim abi. Bence Ferit'i eleştireyim yarını. Evet abi, yarın Ferit'i eleştiririm okuldan gelince. Bazıları dokuz yaş, sekiz yaşında gibisin diyor ama hayır, on yaşındayım. O zamanlar tabi dokuz yaşımda, e, o zamanlar dokuz yaşındaydım, sekiz yaşımda değildim. Bir yıl önce sekiz yaşındaydım.
Şimdi on yaşındayım. Ay pardon dokuz. O zamanlar sekiz yaşındaydım. Şimdi dokuz. on yaşla dokuz yaşı e, şey karıştırdım. Neyse. E, videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Ya arkadaşlar bakın. Açıklamama o kadar ne güzel seksen abone olmuştuk. yetmiş sekiz aboneye düştüm. Bakın şöyle bir açıklama yaptım ve sizin yaptığınız iyi bir şey mi? seksen abonede yetmiş sekiz ama pes et... Hayır, pes etmiyorum. Ya niye böyle yapıyorsunuz? Neden? Skibidi detaylara devam etsem mi ki ya? yüz kırk yedi gün. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, şeyden videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Arkadaşlar o kadar bakın şey yapıyorum lütfen. Ama görüşürüz, bay bay. Bay bay. Kendinize iyi bakın.